Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Bugün çarşıya geldik. Şöyle Action'a girdim. Burada bir şeyler bakacağız sizlerle beraber. Sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın canlar. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Neler var? Action'ı ben çok seviyorum. Sizlerde de bilenler belki vardır. Her şey var. Bir de burası uygun. Öyle pahalı bir yer değil. Ama her şeyden var yani. Dediğim gibi. El beziler, bir şeyler işte. Sizler alışveriş videosunu seviyorsunuz diye ben de sizlere çekeyim dedim. Azıcık kısa da bir video olsa çekeyim. Çocukları ileride. Burada da tavalar var. 3.99, 4, 5, 10. Tavasına göre işte değişiyor. Baba baba yesinler o ağzını. Zeynoş, bir şey buldun aldın mı aşkım? Ha bu çıkmaydı, hadi bakalım. Yok. Bak benimkinin burası çıkay. Makineye de koy. Ha bu da çıkay. Dolay su. Bazen elimde yetiştirip canlarım, yalan yok. Onu yıkayamayırım. Ha bunlar hep buzluk, buzluk kapları. Arabaların arkasında soğutucular canlarım. Böyle alıyorlar. Koyaylar arabanın bagajlarına. İçlerinde içecek, yola gidiyorlar şöyle. Oo, ha sulu. Bakayım göster teyzeleri. Ne bu?
Evet, çalışıyor, dönüyor. Buraya da su koyuyorum. Buradan böyle yaptığında buradan su çıkıyor.
E al, heveslediysen al. Çocuklarım da karnelerini aldılar teyzeleri. Allah'a çok şükür ikisi de başarılı olarak okullarını bitirdiler. Allah herkesin evlatını nazardan korusun. Yollarını açık etsin. Düşmanından bile. Anladınız mı? Ben çok seviyorum. Ha bunları da çok sevdim canlarım. Artık çocukların zamanı. 11 ay cebelleştiler. Karşılığını da aldılar. Şimdi de inşallah gezecekler. Ha bunlar da güzel de canlarım. Tabaklar çok güzel hatta. Çok beğendim şunları ama 2.79 bir tanesi. O zaman çok pahalıya geliyor. Bunlar 99 cent 1 euro. Bu da çok şık. Ama bunlardan benim var da tabağım yok. Ha şimdi kasem yok. Bak bu tam takım. Bunun kaseleri de var. He, ha bu da tabağı mı acaba? Evet, tabağı. Bak bu takım çok güzel. Gerçekten çok şık.
Bu abla da beni hiç konuşturmuyor ki, taka toka taka toka. Hiçbir şey anlamıyorum. O beni anlamıyor, ben onu anlamıyorum. Ha, bunu çok beğendim. Bak her şeysi var. Yemek tabağı var. Bak. Servis tabağı var. Pasta tabağı var. Bir küçüğü daha var. Salata tabağı var. Böyle çerezlikleri var. Yemek tabağı var. Bir de servisi var. Şunlara taktım kafayı ha. Bu da uzunu bak. Aa, çok güzelmiş Zeynep. Bu karaları sevmiyorum kızım.
Ama güzel gözüküyor.
Zaten içim karardı. Biraz içim açılsın. Bak. Şeysi de var. Fincan takımı. Güzel de. Hmm. <laughs> Zeynep taka tuka dedim diye gülüyorsun beni de. Ha, kız bu da güzelmiş. Şey, sanki cam değil. Hmm. Ha bunu alayım, ha bunu çok sevdim. Var bir sürü sürahi. Erdoğan diyecek bana ki yer yok dolapta, gene ne, niye aldın? <laughs> Desin. Ne yapalım derse desin. Zeynep bunu babaya versin anneciğim. Bilmiyorum. Ha, Erdoğan şunu alalım mı?
Beğendiysen al oğlum. Çanta değil. Kırılır mı?
Cam cam da incecik cam.
Allah cam mı?
Cama benziyor. Değil mi?
Plastik.
Ha bunlar şeyde sandalye.
Evet.
Sandalye.
Zeynep güldürdün beni Allah. Oo Erdoğan oltalara bak.
He?
Oltalara bak. Bizim var mı?
Türkiye'de var.
Peki hamsi tutarsınız da.
Yeni aldık. İki tane yeni aldıydık ya. Onlara baksana kız.
He?
Yere seriyorsun ya.
Düşürdüm.
3 metre, 2 metre.
Ula gözüme sokma onu dur. Ha piknik şeysi.
He. Pislik toplamayı.
Kaça?
Kaça? 15 lira.
15 euro.
Ama normal.
Aldın mı fırfırı Zeynep?
Aldım. Abi. Abi.
Abine de ki bendekini alma, istiyorsan sen de al.
Ya.
Ha, bak ha burada da var terlikler.
Çapı resmi yanında var.
Ha ben sana aldıydım da terlik.
Hı hı.
Sadece önleri şey sert olmuştu.
Ma Mafra, mafra. Mifra, mafra. Ha bu mifra olur mu? Küçük de.
Hı hı.
Mafra teyze kurban, mafra okuyorum yorumları. Mafra. Ha? Oo, çekilin kovboy geliyor. <clears throat> Zeynep güldürdün beni, Allah seni iyi etsin. Hı.
Anne bak karşıda ne var? Var o.
Yavrumun elisi. Hı. Ha burada arkada terlediydim. Ha burada soğuk ya, buz tuttu arkaları. Ha? Uy.
Su yatakları.
He?
Bak, su yatağı. Pişiriyor. Yatak gibi. 6 euro.
Nerede yatacak bunda?
Suyun üzerinde yüzüyor ya.
Ha denizde. <laughs> Ben de diyorum nerede yatacak bunda?
Ee,
Ama o devriliyor yerden. Ben bir kere ona bindim de devrildiydi.
yok bu 90 santim 1 metre geniş.
İstersen al. Yatarsan al. Evde yat. Denizde yat. Nereye kadar yatacaksın Erdoğan? He oğlum.
Ne?
Ne o? Kartlık ya. Yok. Efe Usta'ya göre bir şey değil anne. Baban onu bir günde kaybeder oğlum. Hiç gösterme onu. Ha, vitamin, magnezyum, zinc, omega. Ha. Ha bu dereceden bir tane alayım. Ama evde var. Evdekine gideyim. Hiç iki tane bir şey sevmiyorum canlarım. O ne alayım, o dursun, bu dursun. Hiç öyle sevmiyorum. Bunlarda da ne yazdığını anlamıyorum ki. Oy. Bunlar hep şey spor ürünleri galiba.
Kulak çubuğu. Neredeyiz?
Ana kız bunlara bak.
Aa.
Ne kadar Zeynep çok zevzekleştin ha, koparacağım senin kafanı. Zeynep heyecandan ölüyor Zeynep. Abi. Şunları çok sevdim. Ay, anam anam. Oo, abra çok soğuk.
Ja sowas.
Ha bunlardan alsaydım. Tatilde takardım. Beş öndene bir kulağıma, beş öndene bir kulağıma. Evet Efe vermez sağ onu bak. Ha?
Yapacağım ben onu. Anne.
Ne de jöle mi alacaksın? Şey olur ha. Tök. Aa Zeynep bak hatırladın mı bunu?
Aha bak burada da var. Bak orada kaç tane o?
Aynı. Aşkım orası da Action'di ya aynı. Aynı bebişim. İkisi de Action. İkisinde de fiyatlar aynı. Biz Action'den çıktık değerli takipçilerim. Şimdi Woolworth'a geldik. Burada Woolworth yeni açılmış. Böyle şeyler işte var buralarda. Her şey. Gecelik, pijama bir şeyler. O kadar güzel ki bak bunların mesela şortu var. Ama malları çok güzel. Bir de uzun pijaması var. Gerçekten güzel. Burada her şey var. Kıyafet, okul malzemesi, inşaat malzemesi. Yani mutfak eşyası, oyuncak. Şöyle. Birileri olduğu için canlarım çok çekmek istemiyorum ama. O abi ne kadar şey. 50 euro ama incecik.
Okula başlayacaklar var ya.
Evet, okula başlayacak birinci sınıflara da buradan şimdiden hayırlı okullarının başlangıçlarını diliyorum. Bu nedir?
Denize açılıyorsun ya.
Oo baba.
Üstüne yatıyorum böyle.
Ben hep İzmir'de giderken hep
Ama ona gidemezdik ki oğlum.
Biliyorum.
bunlarla yüzerdim.
Hı hı.
So meistens.
Küçükleri de.
Ben bunlarla böyle rahat yüzüyorum ki.
Efe, mesela böyle bir tane alsanız deniz kenarında Serhat abinden ya da denizde oynarsınız.
Bu suda oynanılır.
İyi olma, öyle olmaz. Ha bunu mu gideceğim? Ha, bak oraya. Kaleye beşime gideceğim. Ben gittim de geldi kale. Burada da işte çocuk kıyafetleri var. Bebek kıyafetleri var. Ha bu ne?
Ya bile bir tane alsam Zeynoş'a tek giyer bunu elbise gibi de. Peki ya bakayım döndü dön. Fedettim. İşte. Bu da çok mu sıcak? Çok kapalı sanki. Türkiye çok sıcakmış canlarım. Öyle de. Askılı gibi bir şey olsa.
Anne.
Efendim.
Bunu aldım.
Doğal taş. Neyi alacaksın? Ha bu ne mi?
Aha baksana.
Ha aldın bile. Ha. Al. Neydi?
Ben böyle toplamak istiyorum.
Bir iki tane yorumdan bahsetmek istiyorum ama hiç bahsetmeyeceğim. Boş ver. Susma kararı aldım.
Der schießt doch auch nicht.
Vallahi şunun da deseni ne güzelmiş. Yazaylar ya bana benim takipçilerim Filiz sus diye. Susayım. Bunları da yutayım. Devam edeyim. Şu da çok güzel. Bu neymiş? Masa örtüsü. Ha. Güzel ama. Yüzük de var burada da.
Ses şey değil.
Bunlar da canlarım elektrik eşyaları. Şu kettle'lar bakın. İyileri. Bunlar bir ortaları 15 euro. Bunlar 17 euro. Bunlar 15 euro ama küçükleri bunlar. Bunlar bilmiyorum. 7 euro. Ha. Bunlar 7 euro. Yumurta pişirme makinesi. Cır cır zıp zıp hepsi var. Tavalar. Şu sepet de güzel. Bakın. Şu güzelmiş gerçekten. Evet. E kız bizim şey var ya, önceden tütün dizerdik da. Tütün dizerken çekerdik ya tütünü dizdikten sonra ipi. Bak o iplerden sepet oldu artık. Ya. Deruk ya eski bardaklar cam oldu diye. Oy anam lan babam oy.
Gülüyorum, oynarım ama kalbim kattı karıştı kalbim. Kalbimin işi bitti canlarım. Kalp. Tabi nerede? Kalp gitti. Kahvaltılık gibi de. Reçel ha yok. He, hem kahvaltılık koyay hem çerezlik. Evet güzel. Kaçadı bu acaba? Ha bunun hepsi değil. Abi alma alırsın. Ben de sandım hepsi. 4.50. Acı hepsi mi 4.50? Ha tanesi 1 euro. Şu da çok güzel bak. Şuna bakın canlar. Değil mi? Çok şık. Ha bak. Tütün şeyleri. İpleri. Sana diyorum çekmiyorum. Ulan ne de bu rık rık abi ne baksana bak. Bak ne yapayım.